Bu parmak şıklatması ne demek biliyor musun? Bu bir enerji ile oluyor. Bu enerji vücudumuzda üretilen ATP molekülleri sayesinde üretiliyor ve parmağımızın ucuna kadar geliyor. Peki o ATP'ler neden üretiliyor? Yediğimiz besinlerden, sebzeler, meyveler, etler vesaire güneşin yeryüzüne inişiyle oluşan o enerjiden, o fotosentez dediğimiz ışığın işlenmesinden oluşuyor. Aslında hepimiz ışık yiyoruz, ışık içiyoruz, ışık tadıyoruz. O yaprak şeklinde ortaya çıkıyor, domates şeklinde gözüküyor, bir et, kıyma, köfte şeklinde dudağımıza kadar varıyor. Sadece parmak şıklaması değil, ben konuşuyorum, nefes alıp veriyorum, sen de duyuyorsun. Sonuçta dilim damaklarıma vuruyor, dudaklarım birbirine değiyor. Belki birazdan bir arı geçer buradan ve aşağıda şu anda yan tarafta bir yağmur şıpıltısı da başladı. Sen duyabiliyorsun, sen anlayabiliyorsun. Bu ses ve görüntü senin retinana ve kulak zarına kadar geliyor ve senin beyninde de yeni bağlantılar olarak üretiliyor. Bütün bunların kaynağının hayat ve hayatın da güneş ışığının, güneş enerjisinin bir yansıması olduğunu herhalde hatırlatmama gerek yok. Peki güneşin bu milyarlarca yıllık hiç tükenmeyen enerjisi nereden geliyor? Sıfır noktasından. Yani kainatın başlangıcındaki o büyük patlamada bir gravitasyonel çekim alanı vardı ve işte o çekim alanı bir baraj gibi bütün varlığın, yıldızların enerjisinin kaynağı oldu. Burada bir murat var, burada bir irade var, burada bir niyet var. Benim parmak şıklatmam, senin beni duyman, şu anda elinde tuttuğun cihazı tutuyor olman, parmaklarının arasında ışığın gözüne değmesi, sesin kulak zarına vurması, hepsi kainatın milyarlarca milyarlarca yıllık o ilk başlangıç anındaki enerjinin şu andaki yansıması ve yankısı. O halde şunu diyebilir miyiz? Sen, ben şimdi göz göze bakıyoruz, söz söze bakışıyoruz, anlaşıyoruz değil mi? İnsan bütün bir kainatın bütün zamanlarıyla bilinçli bir yansımasından ibarettir. Şimdi şu hal bütün varoluşun yankısından ibarettir. Bütün evren bu sözlerle, bu bakışla, bu duyuşla yeniden var oluyor, yeniden yankılanıyor, yeniden bir cümleye ve ifadeye dönüşüyor. Sanıyorum anladım.